Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Şehoğlu. Bir önceki dersimizde işlem e, parametresini göndermiştik get yöntemiyle. Şimdi bu parametreye göre e, ekleme, silme veya işte güncelleştirme işlemlerini yapacağız. Tek sayfa olduğu için. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ekle bakın burada. Hemen e, post olduysa zaten e, bunları alacağız biz her türlü. Title'ı da alacağız. Bize sadece şurası lazım. Aynı hakkımızdaki gibi if diyeceğiz. Get fonksiyonuyla neydi bu parametremizin ismi? İslem şeklinde eşittir diyelim. Neye eşitse olacak işlem? Ekleye eşitse bu alanım çalışacak benim. Şu alanım. Şimdi bir tur içeri atalım. Şimdi burada işlem eşitse diye devam etmeyeceğim. Hani else diye devam etmeyeceğim, özür dilerim. Çünkü işlemi biz birkaç e, işle, şeyde göndereceğiz. Parametrede. Else if mesela güncelle olacak. Güncelle şeklinde. Hatta bunlar tam olsun. Sonra sıkıntı oluşur. Güncelle şeklinde. Burada güncelleme işlemi yapılacak. Bir sonraki else if'imizde bu da silme işlemi olacak burası da. Tabi şöyle bir yanlışımız da var. Artık silme işleminde post olayı gerçekleşmiyor. Onun için bunu pardon şu kısmını şurasını alalım ve kapatalım. Burası gerçekleşecek silme işleminde. Farklı bir işlem çünkü. Aynı anda devam edelim buna. Bir e, şeyimiz daha var. Bu bölüm var arkadaşlar. Form, form alanı var. Form alanında pardon. Şöyle bir kodumuzu açalım. P H P kodlarımızı. Burada yine burası düzenle olabilir.
Düzenli olabilir dedik. Ee, başka ne olabilir burası? Boş olabilir. Yani işlem hiç gelmemiş de olabilir. Yine bunu da hemen alalım. Ve formun altında. Neredeymiş form? Şurada. Şurada bir kapatalım. Var mı bir sıkıntımız? Else if. Şöyle olsun. Boşsa zaten bu bölüm gelecek. Ekleme bölümü. Doluysa şu bölüm gelecek. Tamam. Hatamız yok herhalde. Formun aynısını bir kopyalayalım. Normalde bunu tek form üzerinden de yapılır ama çok karışık olur bu sefer. Burada formun aynısını aldık. Tabi artık şöyle bir yapıya girişmemiz lazım. Burada artık bir güncelleme için bir sorgulama yapacağız. Tabi aynı anda I D'nin de dolu gelmesi lazım buraya. Get R e, neydi bu? I D değilse eşittir boşa. İkisinin de gelmiş olması gerekiyor kullanabilmek için. İşlem eşittir güncelle diyoruz. I D eşittir get I D şeklinde yapacağız. Güncelleme işlemini de böyle yapacağız. Ee, içeriye bir şey yapmamız lazım artık. Sorgulama yapmamız lazım. Yıldız from diyeceğim. Where I D eşittir diyelim.
Get I D şeklinde sor olsun bu da. Böyle de bir kayıt varsa aynı zamanda diye devam ediyoruz. If diyorum. Say makale düzenle sor küçükse birden diye. Hiç gerek yok ya. Büyükse sıfırdan bu alanım çalışacak. Şöyle bir işim yok. Ve yazdıracağım artık. Makale yaz eşittir yaz fonksiyonunu çağırıyorum. Önce sor şeklinde yazdırdım. Hemen e, kafamız karışmadan şuraya devam edelim. Buradan devam edelim bunu da artık. If e, saydı. Saydan sonra else kısmına geçelim. Ve yazdırtalım burayı da. Düzgün olsun şuraları. Burada bir hata vereceğiz. Hatamız bu. Ekleme yapılamadı. Değil. Hata. Kayıt yok. Böyle bir kayıt yok şeklinde bir hata. Gelelim formun içeriğine. Formun içeriği artık bizde. Şunu alacağız artık arkadaşlar. Artık value'ları yazdıracağız. Ana kategori dedik. Zaten sıfırsa sıfır gelecek. Burada artık posta göre değil. Şunun parent I D I D'ye göre listeleyecek.
Şunu bir almak istiyorum. Başlığa geleceğim. Post dedik. Boş değilse dedik. Evet. Post yapmadıysa, yani yeni bir kayıt ise buraya geliyorum. Yine title'ı yapıştırdım. Aşağıya indim. Null'un yerine bunu yapıştırdım. Burada da null'un yerine bunu yapıştırdım. Yaptık. Tamam herhalde. Şu an tamam. Şu an liste daha hani ne diyelim? Listeyi yaptık. Bir gidelim. Bakalım. Bir hatamız var mı? Evet. on dördüncü satırda neymiş? Tools'un on dördüncü satırı neymiş bunu? İşlem. İşlemle ilgili hata veriyor. Diyor ki işlem parametresi gelmedi diyor. Doğrudur. Gelmedi çünkü. O zaman ben de diyorum ki şöyle hepsine bir hata bastırma kodu atalım. Bu şekilde işlem, get işlem böyle. Şimdi bakalım. Evet, herhangi bir hatamız yok. Düzenleye tıkladığım zaman evet, herhangi bir hata olmadan direkt geldi. E, güncelle dediğim an boş bir şey çıkacak. Yani şu an hiçbir şey yok farkındaysanız. Şu bölümü düzenle. Hmm. Düzenlede bu alanın çıkması gerekiyordu. Çıktı. Ya da olarak kullanmam lazım bir de bunu. Şöyle bir sistem yapabilir miyim? Çift parantez ya da şeklinde yapabilir miyiz? Deneyelim. Yine gönderdik. Evet, oldu.
Burada ne yapmış oldum? Matematik işlemi gibi düşünün arkadaşlar. E, parantez için öncelik ver dedim. Dedim ki bu ya da bu. İkisinden biri ise ve dedim. Burası olacak şeklinde bir öncelik verdim. Ben böyle kullanmayı tercih ediyorum. Başka burada ne işlemimiz var? E, baktığımız zaman güncellemeyi yapabiliriz artık zannedersem. Hemen bunları aynen alalım ve yapıştıralım. Şuraya güncelle değişkenimiz gelsin artık. Güncelleme başarılı, güncelleme yapılamadı şeklinde. Burası update olacak. Set olacak. Burada artık where I D eşittir, pardon, şöyle direkt alalım bunu da. I D eşittir get I D. Nerede bu get I D? Get I D. E, bu böyle kullanamadım bunu. Önemli değil. Bizi böyle kullanırız. Get I D şeklinde yaptık. Ee, nasıl yapabiliriz? Burada tarih artık olmasın. Mesela şöyle olsun, bu update tarih olsun. Update tarihi olsun. Ve bu update tarihi artık burada oluşturalım. Date N, Y, S şeklinde burada oluşturuyorum. Hemen bunu veri tabanına da eklemem lazım update tarihi. Gelelim. Şurada tarih tarihin altına. Yok, burası makalelerdi. Makale katta yapıya bir gelelim. Tarihin altına update tarih varchar yirmi beş kaydet diyelim. Tamam. Update tarih. Şurada e, listelemede şöyle bir durum göz, göz önünde bulundurabiliriz. Tarih kısmı neredeydi bizim? E, burada tarih kısmı vardı bakın.
Burada direkt yine şurayı kapatabilirim. Burayı açabilirim. Ve devam edelim. Echo yaz değilse eşittir boşa şeklinde ve update tarihi yazarız. Boşsa zaten tarihi yazdırırız. Böyle bir şey olur. Tamam. Bunu da yaptık. Şimdi bir güncellemeyi bir test edelim isterseniz. Kategorilere tıkladım. Boş gittiği için görüyorsunuz ekleme geldi. Örneğin ee, Bootstrap derslerine gelelim ve bunu Bootstrap üç dersleri diyelim. Ve kategorisinde artık hmm, buraya gelmemesi lazım mesela. Bunu da düzenlememiz lazım. Bakın orada bir garip bir hata gördük hemen. Burada. Ve devam edelim burada. Parent I D'si pardon I D'si eşitse I D'ye diyeceğiz. Yok. Şöyle olacak. If diyeceğiz. Şöyle bir eşitlik yoksa çalışacak. Böyle bir eşitlik yoksa çalışsın.
Bakalım. Evet, daha bir daha Bootstrap derslerini burada görmeyeceğiz. Bootstrap üç dersleri. Gelelim, gönderelim. Güncelleme başarılı dedi. Aşağıya baktık. Güncelleme geldi. Bu da burada kaldı. İptal et dediğimde ise hemen ana bölüme geldi. İptal etin yanına bir de şuraya aslında başa dön şeklinde butonla koyulabilir. Şimdilik kalsın. Bakalım. Evet, Bootstrap üç dersleri geldi. Yine üst kategorisi yok. Güncelleme tarihi geldi. Listeye bakıyoruz. Bootstrap üç dersleri. Evet, bakın güncelleme e, pardon, update hala gelmemiş. Bootstrap üç dersleri dedik. Update tarih. Nerede? Doğru yazdık sanırım. Update tarihi boş değilse update tarihi yaz dedik. Kontrol edelim update tarihimizi. Bakıyorum. sıfır üç sıfır dört iki bin on altı. Geliyorum. sıfır üç sıfır dört iki bin on altı on beş kırk yedi. Doğru. Evet, şu an doğru. Güncelleme işlemini de tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde silme ve kapanış işlemini yapacağız. O derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.